Arkadaşlar şimdi size Minecraft'ın gizli özelliğinden bahsedeceğim. İşte bir paralı skinimiz var mesela arkadaşlar. Bu skinlerin altında şöyle indiğimizde bakın ilk başında kullan yazılabiliyor, ücretsiz para olan bir şey. Mesela ben bir tane buldum burada arkadaşlar. Buraya giriyoruz ama illa bunu yapmak zorunda değilsiniz. Çıkıyor bazılarında. Bakın aşağı indik. Bak kullan diyor. Ne kadarmış bu? Bak altı yüz altmış T L. Bir tanesini bize verdi. Bazı skinlerde bunlar var arkadaşlar. Bakın mesela şuna da bakalım. Bunda olmayabilir. Yani bazılarında veriyor ama. Aha bak verdi. Verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kullana bastım. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu herkes görebiliyor arkadaşlar. Hatta bakın bende kaç tane varmış. Şunu da ücretsiz aldım. Paralıydı. Bunu da ücretsiz aldım arkadaşlar. Paralıydı. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Yani böyle internetten indirmenize gerek yok. Onları zaten herkes görmüyor. Bir tek siz kendiniz öyle gösterebiliyorsunuz. Ben mesela kardeşimle oynarken fark ettim bunu. Onlar beni bunun gibi bedava karak- karakterler şey yapıyor arkadaşlar. Onun yerine gidin benim şeyimi kullanın. Bu kadar basit yani arkadaşlar. Görüşürüz.